Tımarhaneye demiş. Çok güzel. Evet, herkese iyi günler diliyorum, iyilikler diliyorum. Bugün yine birlikteyiz. Yine güzel bir sonbahar günü. E, havaları, yani sabahları böyle söylüyorum ama işte bir tuhaf tabii, bir gün iyi bir gün kötü. Bugün çok güzel bir hava olacak herhalde. İnşallah günümüz de böyle geçer ama tabii <clears throat> çok e, bazıları için çok sıkıntılı geçmeye başladı. Öncelikle şunu söyleyeyim. E, A K P iktidarı için gerçekten e, çatırtı sesleri artık her yerden duyuluyor. İçeriden ve dışarıdan. Şimdi en önemlilerinden bir tanesi biliyorsunuz Bülent Arınç'tı. Bülent Arınç'ı dün de konuştuk biraz. E, Bülent Arınç lafını sakınmayan e, A K P'nin kurucu isimlerinden biri. Ha, zaman zaman geri adım atıyormuş gibi dursa ya da Tayyip Erdoğan'a sonuçta asla toz kondurmasa da açık açık söylüyor. Şimdi yine e, işte bir örnek verdi. Ben e, <laughs> bugünkü köşe yazımda biraz onu anlattım. Yani ilk başta tabii şey gibi geliyor. Yani e, Arınç korkuyor. Korkuyor, geri adım atıyor ya da işte korkudan konuşamıyor. Hayır, müthiş ironi yapıyor. Yani mesela diyor ki fıkra anlatacak. Yani daha doğrusu Kodes'e girme fıkrasını anlatıyor yani işte Karadeniz'den yiyoruz. Mesela Rize'den diyor. Sonra diyor ki aman aman Rize demeyelim de diyor. Trabzon'da demeyelim, alınanlar olur. Şimdi Trabzon deyince Süleyman Soylu var. Onu kastediyor mesela. Ona ben de sonradan uyandım. Yani Rize'ye takıldı kafamız. Yani Rize'den yok Samsun diyelim, başka bir yer diyelim, Rize demeyelim, bir de Trabzon demeyelim dedi mesela. Çünkü alay ediyor aslında. Diyor ki yani çok kötüye gidiyorsunuz kardeşim diyor. Sonra tabii dün bugün bir düzeltme falan yapmış. Ee, şimdi bir tane de bir vıcık bir gazeteci var biliyorsunuz. Ergenekon'un kitabını kitabını yazdım dedi. Sonra o kitapları ne yaptı bilmiyorum. Yani şey biri yani söylediği hiçbir şey ciddiye alamayacağınız, almamanız gereken bir adam. Ama böyle zırt pırt çıkıyor, kendini A K P'nin yetkilisi zannediyor. Yani eskiden Ecevit'in koltuğunun altından çıkmazdı. Şimdi Tayyip Erdoğan'ın koltuğu altında. İşte böyle böyle kazanıyorlar ama çocuklar. Herhalde yani bu iş karlı bir iş ki herhalde. Bu kadar gururlarını ayaklar altına alarak her şeyi yapabiliyorlar. Şimdi de çıkmış A K P'nin bayrakları, silahları falan gibi böyle. Her neyse. Şimdi diyor ki Arınç'a bulaşıyor. Tabii terbiyesizlik de var. Yani senin haddin değil bilmem sen sonradan olma A K P'lisin ama olsun ne diyelim. Diyor ki yorumlardan mesajlardan anlıyorum ki bak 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 çok akıllı çocuk var. O da anlamış ama aferin lan ona. Açalım o vakit. Muhtereme diyorum ki liderine güvenmiyorsan konuşunca kodese çıkılacağını düşünüyorsan AK Parti'de niye duruyorsun? İşte diyorum ya sana bunlarda fındık kadar beyin yok. Anlamıyor adamın yaptığı ironiyi. Anlamıyor adamın nasıl alay ettiğini. Nasıl kafa bulduğunu anlamıyor. Diyor ki o kadar korkuyorsan istifa et bilmem ne. Ya Allah aşkına ya. Ses diyorsunuz değil mi? Olabilir. Bir dakika, bir dakika. Bir, şunu bir daha kontrol edeyim. Haklısınız, olabilir.
Ses diyen şimdi nasıl? <laughs> İyi mi? İboş onlar diyor. Gideceksiniz Doğa Selin. Günaydın, günaydın. Ses iyi mi? Ses iyi mi? Onu söyle. Tamam, gayet iyi. Bir tık daha iyi. Tamam. E yani ama işte ne yapalım? Bir tık daha iyisi tıkı mıkı yok işte yani bizde. <laughs> Şimdi yani ben bunlara artık gülüyorum ama bir de ayıptır yani, bir şey değil mi? Sen sonradan çakma A K P'li olacaksın. Sen oradan paraları kazanacaksın. Sonra o işin esas kurucusu ya o adam ta Refah'tan geliyor. Erbakan'ın yanından geliyor. Ha ben hiçbir fikrine katılmıyorum. Onların iktidar olmasını da falan istemiyorum ama bak asgari nezaket ve saygı içinde olacaksınız. Hele çakmaysanız. Ben bu halimle bile Bülent Arınç'a da başka A K P'yi kurucularda da belli bir nezaket ve saygı içinde davranırım. Ama her şeylerine karşı çıkarım. O ayrı. Her neyse. Şimdi Arınç diyor ki bunun üzerine açıklama yapmış. Açıklama yapınca o da uzun yapar. Ama şeyi söyleyeyim, C H P tarafını söyleyeyim. Hani bu C H P oy alıyor diyor ya, ona da çok bozuldular. Vay efendim sen C H P nasıl oy alıyor dersin. La oğlum yani C H P oy alıyor demek bir A K P'li söylediğim ayıp bir şey mi? Yani A K P'ye hiç haz etmeyen, onun hatta çekip gitmesini isteyen biri A K P'nin oyları düşmüyor dediği zaman ya ooo böyle bir şey mi diyor? Hayır. Durum tespiti zaten Arınç da öyle demiş. Ben diyor ki Deniz Baykal döneminde diyor laiklik, laikçilik, Kemalizm kavramlarını diyor mukayese ettim diyor. Bugünün C H P'si diyor dine daha saygılı, işte özgürlükçü, laik, laiklik anlayışının eskisinden daha farklı olduğunu görüyorum filan diye aslında çakıyor da bir yerden yani hani C H P'nin içinden de itirazlar yükselsin diye falan. Fakat şimdi bu şey değil, bakın B İ M'in başkanı, yani şirketin başkanı Tayyip Erdoğan'ı eleştiriyor. E ben çok duyuyorum A K P içinden eleştiriler. Mesela TÜSİAD bütün korkaklığına, acizliğine rağmen bir şekilde o da kabuğunu böyle kırmaya çalışıyor, çıkıyor falan. Yani bu bütün e, hatlarda saldırıya uğruyor. Dışarıyı saymıyorum. Dışarıyı çünkü söylediğimiz zaman dışarıdan çok daha yoğun ama hani onların hepsini tabii A K P'ye yarıyor sonuçta falan. Fakat şimdi geliyorum, ee, bir e, Peker olayımız var. <laughs> Yani, ya şimdi ona geçeceğim. En sonunda da bir başlıkta da göreceğiniz Demirtaş'ın adaylığı söz konusu. O konu çok önemli. Bakın onu anlatacağım. Lütfen onu kaçırmayın. Çünkü bunu pek, yorumları pek yapmıyorlar zaten. Yani benim söylediklerimi de pek söyleyen yok. Hani doğru şey anlamında demiyorum. Bakış açısı adına söylüyorum. Bakış açısı açısından söylüyorum. Çok farklı söylüyorum bazı şeyleri. Yani onun için ne olur? Siz o şeye ya bu böyle bu şu akılları ne olur vermeyin. Odanızda hazırla, içeride hazırla. Ya yani yapmayın ya. İşte buradan sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Ne yapayım yani? Odanızda. O... Neyse tamam. Didişecek halim yok tabii. Şimdi bakın.
Bir şey patladı. Kıbrıs olayı patladı. Şimdi Sedat Peker'den bir mesaj geldi önce. Dedi ki, bir dakika önce, ha tabii. Kıbrıslı siyasiler uyuşturucu baronlarıyla, yasa dışı bahisçilerle birlik olup Türkiye'de bana karşı kurulan komploya destek verirsiniz he? Hepiniz yandınız. Arşiv bana geçti. Siz kaşındınız. Sizi de rezil edeceğim. Utanma duygusu olan istifa edip gitsin diyor. Şimdi bunun ne olduğunu önce anlamıyorsun. Yani Kıbrıs'tan, şimdi bu Falyalı Malyalı diye bir adam vardı orada işte, hem kumarhane sahibi işte bilmiyorum. Ama hani uyuşturucu işleriyle falan, ama Kıbrıs'ta buna dokunamıyorlar. Şimdi bugün tutuklandı, o ayrı. Yani başka çare <laughs> kalmıyor çünkü. Şimdi bakın, oradan başlayan ama Türkiye'yi çok fena sarsacak. Daha doğrusu A K P iktidarını sarsacak. Çünkü ne varsa suç cinsi, ne varsa iyi olmayan, ne varsa efendim kriminal, ne varsa e, hiç hoşumuza gitmeyecek, hep altından A K P çıkıyor. Zaten başkası da çıkamaz çünkü her şeye hakimler. Öyle olunca da tabii bütün kirlilik de onların elinde, her şey onların elinde. Şimdi bakın, bu olduktan sonra birdenbire bir video yayınlandı. Bu video belden aşağı. Belden aşağıdan kastım hani bu meşhur şeyler var ya, yani seks kaseti diye bilinen, yani kişinin özel hayatına girmişler. Burada, burada adını söylemeyeceğim. Yani onları şeyden o, görürsünüz artık. Ee, Kıbrıs'ın önemli isimlerinden biri. Şimdi adı geçecek buralarda da ben söylemek istemiyorum. Onun telefon karşısında kendisine işte soyunan bir kadına karşı kendi kendini tatmin ettiğinin görüntüleri bu. Ee, tabii şimdi iş böyle olunca biraz tatsız da oluyor ama e, hani diyeceksiniz ki ya Peker, evet Peker bunu paylaşmadı ama bunun üzerinden bir yürüdü bir yolu. Şöyle diyor, diyor ki yani bu yayınlanınca bu video. Çünkü şimdi ona geleceğim, kimin yayınladığı o da tuhaf. Sedat Peker diyor ki bu tip videolar müstehcen olduğu için benim kendi hesaplarımdan asla yayınlanamazlar. Ancak Deli Çavuş diye yeni bir hesap varmış. Şahsıma komplo kuran Kıbrıslı siyasiler eğer istifa etmezlerse videolar buradan yayınlamaya, yayınlanmaya devam edecektir dedi diyor. Yani o çerçeve. Ondan sonra da diyor ki Kıbrıslı siyasetçiler, şerefli olanlar baş tacı <laughs> söylüyor. Sizin de sizin de hepinizi deli edeceğim. Sonra sulu sülü gibi sizi de tedavi edeceğim. Falyalı'nın arşivinde Türkiye'de kimler mi var? Çok eğleneceğiz, çok diyor. Şimdi önce şu şeyi söyleyeyim. Bu deli çavuş neyin nesi? Deli çavuşu ben de bu tweetle öğrendim. Sonra açtım baktım. Altı tane zaten tweet atmış. Birinde bu görüntüler var. Yani bu Kıbrıslı adamın görüntüleri var. Şu anda yüz yedi bin kişi takip ediyor. Onu takip ettiği tek kişi var. O da Sedat Peker. Başkasını takip etmiyor.
İşte hesapta bazıları da diyorlar ki ya işte Deli Çavuş aslında Sedat Peker ama bu yönden yapıyor. Öyledir ya da değil. Hollanda'da gözüküyor konum olarak. Olabilir. Zaten yani aklın yolu bir, Sedat Peker'in önüne geçerlerse yan unsurlarla şeyler çıkacak. Tabii buraya girdiğiniz zaman bir süre sonra bunların sahteleri mahteleri de çıkar. Önce karıştırırsınız yani. Deli Çavuş diye biri daha çıkar. O da Peker'in aleyhine bir şey atar filan. Yani bunlar da hep olabilecek şeyler. Herkes dikkatli olmalı. Şimdi burada tabii daha e, formel takip etmeye gelince kim var? Erk Acarer var. Yani Erk Acarer e, Sedat Peker'in bir önceki tweet dizisini üstlenip kendi hesabından paylaşan gazeteci. Bir gün yazarıydı. Ben tuhaf bir şekilde bir gün onu işinden son verdi. Bu bana tuhaf geldi o zaman. Yani bu kadar sertlikte olmamalı. Ama işte kaçmaya çalışıyorlar. Şöyle doğru belki. Yani Sedat Peker öyle ya da böyle bugün çok itiraflarda bulunuyor ama hani belli bir şeyin e, görüşün insanı olarak da biliniyor. Pek çok kişi de haz etmiyor. Olabilir. Şu arada bir şey söyleyeceğim. Hani bir şey var, o dikkatimi çekti, hemen yanı başımda yaşandı, şimdi yaşanıyor da. Hani bu kargalar çok akıllıdır derler. Cevizi alırmış, yukarıya atıp atarmış. Ben bunu hep hikaye diye duyardım. Ama az önce hakikaten oldu. <laughs> Yani şöyle yüksekten bir yerden bir baktım pat diye bir şey düştü. Ceviz, şimdi de karga bakıyor. <laughs> Onu yiyor. Diyeceksiniz ki göstersene. E ya şimdi zor olur, düşürürüm düşürürüm, yayında şeye gider. Evet. Şimdi Erk Acarer'i tabii daha ciddi takip ederim. Yani şey açısından hani söyledikleri, çünkü yan ne çavuştu o, deli çavuşu bilemem yani. O bir tamam fake hesaptır, ondan yürür. Ama Erk Acarer hani karşımızda cismen duran biri olduğuna göre oradan bakacağım. Şimdi mesela o diyor ki e, K K T C'de mide bulandıran şeyler oluyor ve maalesef bu işler hem K K T C Başkanı hem de Türkiye'ye uzanıyor. Falyalı cezaevine gönderilmişti, pazarlık başlattı. Beni çıkarın diye şantaj yapmaya başladı. İddiaya göre bürokrat ve siyasilere müstehcen kasetler üzerinden baskı yaptı. Sonra başlıyor. İddia odur ki kasetler hem siyasi hem bürokratlara gönderilirken Peker'in yakınlarının eline geçti. Yine bunlar da Kıbrıs Başbakanı Ersan Şener'in de görüntüleri, Saner'in de görüntüleri var. Pisliğin dibi diyor bu kişi için. Erk Acarer. Diyor ki Kıbrıs'a uzanan siyaset, Türkiye siyaset ağları Halil Falyalı üzerinden tanıdık isimler, suç, uyuşturucu, şantaj, ele geçen kasetler, videolar, anladığımız kadarıyla Türkiye önümüzdeki günlerde yeni depremlerin eşiğinde. Videoyu izledim. Elbet özel hayatın gizliliği nedeniyle paylaşmayacağım. Bizi ilgilendirmez. Bizi ilgilendiren Türkiye Kıbrıs ayağı. Ayrıca siyasilerin uyuşturucu tacirleriyle iş tutup onlara teslim olması. Mevkilerimizi halkın teveccühünü lekelediniz. Başbakan Saner istifa etmeli diyor.
Kıbrıs'tan edindiğimiz bilgiler skandalın büyüdüğünü ve hükümet ortağı Demokrat Parti'ye ulaştığı yönünde. Kıbrıs kamuoyu ve basını çalkalanıyor. Benzer iddiaların gündeminde şimdi D P Genel Başkanı Tözün Tunalı var diyor. Bir skandalda D P cephesinden sızdırılan görüntüler aynı Peker iddialarıyla gündeme gelen Erkam Yıldırım ve Soylu'ya yakın olduğu bilinen uyuşturucu ve yasa dışı bahis işleriyle ilgilenen Halil Falyalı'nın arşivden çıkanlar sadece adada siyasi çatlak yaratmayacak gibi. Şimdi bakın bunlar çok önemli. Yani Kıbrıs tamam orada olabilir falan ama diyor ki bak Türkiye'de siyaset ve bürokrasinin de bazı isimlerin karışması ihtimali ve karmaşık ilişkiler nedeniyle ciddi yara alacağı benziyor. Bakalım iddialar nereye varacak? Özellikle Kıbrıs'ta bu konuya ilişkin tartışma var. O siyasiler kendilerini biliyor. Koltuklarında kalmaları rezilliği daha fazla büyütür. Muhalifler ve gazeteciler basit bir Kıbrıs muhasebesi yapıyor. A K P ve Erdoğan müdahale etmeden Kıbrıs yaşanacak bir yerde. Anlaşılan tıpkı eski Türkiye gibi eski Kıbrıs'ta özleniyor. Kıbrıs'ta ne oluyor? Türkiye ile ne ilgisi var? Baronlar, şantaj ve şantaja teslim siyasiler, kasetler ve yöneticilere istediklerini yaptıran kriminal kişiler diyor ve gidiyor. Şimdi bakın bütün bunlar şunu haber veriyor. A K P dört koldan sarılıyor. Bakın şimdi bunlar böyle böyle gelir. Şimdi diyeceksiniz ya niye birden söylemiyor? Arkadaş birden söylenmez bazı şeyler. Yavaş yavaş gelir, gelir, gelir. Birdenbire gırtlağına sıkıverirler. Her koldan çünkü gidiyor. Ya askeri olarak gidiyor, ekonomik olarak gidiyor, siyasi olarak gidiyor. Kendi içinden vuruluyor. En yakın dostları vuruyor. Vuruyor da vuruyor. Ha, bu işin sonu iyi değil, onu size söyleyeyim. Şimdi e, şeye gelmek istiyorum. E, güncel diğer bir siyasi konuya. Şimdi e, A K P medyası da çok panikte. Çünkü artık ne yapacaklarını bilemiyorlar. Yani nereden A K P'ye destek olalım? Onu beceremiyorlar çünkü Tayyip Erdoğan da gündem olamıyor. Gündem daha çok muhalefet. Şimdi muhalefeti parçalamak için yapılan numara şu. Efendim H D P, H D P ile işbirliği, H D P siz bilmem ne yapıyorsunuz. İşte H D P'nin dibindesiniz, H D P'den ayrılamıyorsunuz. H D P, C H P, P K K bilmem ne gidiyor. İşte yok İmamoğlu Diyarbakır'a gitti, H D P'lilerle öpüştü. Yok Kılıçdaroğlu bilmem nereye gitti, orada ben bilmem ne dedi falan. Devamlı dikkat edin. Şey, bugün mesela Abdülkadir de, Abdülkadir Selvi de yazmış. Efendim işte e, H D P hala çok önemli çünkü C H P, İYİ Parti ve diğer ortakları H D P olmadan seçimi kazanamıyor falan. Ha şimdi bakın geçen gün söylediğimi tekrar söyleyeyim. Haklısınız. H D P olmadan muhalefet seçimi kazanamıyor ama H D P olmadan iktidar da seçimi kazanamıyor. Yani Tayyip Erdoğan da eğer H D P olmazsa seçimi kazanma ihtimali sıfır. Artık bu çok belli. Çünkü en iyi anketlerde bile A K P M H P ortaklığı böyle zorlamalarla kırkı bulduruyorlar. altmış duruyor öbür tarafta. Ha işte H D P bu tarafa geçerse bu elli olur, bu tarafa geçerse bu elli olur gibi, elliyi geçer gibi bir görüş var. Ha H D P A K P'den yana yer alırsa elliyi o zaman işte çok başa baş olur. Belki bir buçukla kaybeder ya da kazanır. Ama muhalefet cephesine yer alırsa. Şimdi bunun yapılması için Ben anlıyorum. Tabii herkes işte işbirliği olacak mı olmayacak mı? Fakat bir de H D P'nin aday sorunu var. Demirtaş aday olacak mı? Tabii bir şey olarak hani e, ideolojik olarak baktıklarında biraz daha şunu madem çıkarayım. İdeolojik demeyeyim ama hani taktiksel olarak baktıklarında kendi itibarları içinde hapisteki Selahattin Demirtaş'ı e, aday gösterme fikri ağır basabilir. Ve öyle olmalı diyorum ben. Bakın ya ciddi bir aday çıkarmalı mutlaka ya da Demirtaş aday olmalı. Şimdi bakın bu neyi çözecek diyorsunuz. Demirtaş aday olursa bir ihtimal ilk turda, yani daha da büyük ihtimalle ilk turda seçim olmayacak. Ha, ikinci tura on beş gün kalıyor. İşte o on beş gün içinde, o on beş gün içinde hiç kimse artık hem H D P ile işbirliği yaptın yapmadın kavgası veremez. Çünkü iktidar da aynı şeye muhtaç. Yani Tayyip Erdoğan da H D P'ye muhtaç. Onsuz kazanma ihtimali yok. Ya o artık çok açık ederek ortaya çıkacak ve diyecek ki ey H D P sana özellik vereceğim, Diyarbakır'ı vereceğim, onu vereceğim, bunu vereceğim gibi belki uçuk kaçık şeyler söyleyecek. Ya da ne istiyorsanız yapacağım diyecek. Ya da diyecek ki senin adayını ben tamam başkan yardımcısı yapacağım diyecek, diyecek de diyecek. Yani panik halinde daha açıktan oynayacaklar. Şu anda A K P H D P'yi ayarlamak için muazzam bir şey harcıyor. Muazzam bir efor harcıyor. İnanamazsınız. Her gün çabalıyorlar. Şu anda H D P o konuda hakikaten dik duruyor ve ha, ama el altından hiç bize de ulaşmayan bilgiler var mıdır bilemem. Ama eğer H D P de kendini bu hani onlarla ortak olacaksın, bunlarla ortak olacaksın baskısından kurtarmak istiyorsa en iyi çözüm bir kere seçime, hem seçime katılmak milletvekili olarak başlı başına barajı aşmayı şey yaparak, iki aday gösterir. Aday gösterdiği zaman birinci tur da her şey bitecek. Çünkü H D P oyları olduğu gibi Demirtaş'a giderse A K P'nin de muhalefetinde kazanması mümkün değil ikinci tur. Ha, işte ikinci turda muhalefet cephesinde yer alması H D P'nin daha kolaylaşacak. Çünkü ortada adayı olmadığı için seçmene diyecek ki arkadaş yani Tayyip Erdoğan'ı biz istemiyoruz. O zaman öbür adayı destekleyecek. Çünkü hani o da o da ikisi de kendinden değil. O zaman hani kendine daha çok eziyet etmiş olanı kendi fikriyle olabilir. Ama Erdoğan da boş durmayacaktır. Ve o on beş gün içinde daha açık edecektir H D P'ye muhtaç olduğunu. Şu anda öyle bir hava yok gibi. El altından götürüyorlar. Onun için belki siyasi bir taktik olarak, belki bir efendim siyasi kurnazlık olarak değil ama ya şu şeyleri bırakın abi, bu H D P, P K K'yı meşru gösterme çabası böyle bir sersemlik olamaz. Ha, anlıyorum böyle troller filan ama yani P K K'yı meşru gösterme çabası. Allah'ın geri zekalısı diyeceğim sana. Kusura bakma. Hani burası tabii daha rahat, televizyonda söyleyemem ama hani bu kadar da artık şey yani ya kasıtlı bu kadar ya da bu kadar aptal olmayın diyorum o zaman da yani. Burada P K K'yı bilmem ne gösterme. O zaman Tayyip Erdoğan'ın istediği zaman istiyorsunuz ama değil mi? O açılım yapsın, o gitsin, o Salih Müslim'i kırmızı halılarla burada karşılasın. O zaman güzel.
Ya artık Türkiye'den elinizi çekin. Allah aşkına çekin artık. Türkiye biraz huzur istiyor. Biraz mutluluk istiyoruz. Güven istiyoruz. Yeter. Yeter. Burada. Burada. Onun için bırakın. Bırakın. Bırakın Türkiye bir nefes alsın. Türkiye önünü açsın ve şu insan, şu geni, pırıl pırıl gençlik bütün şeyini karartmasın. Evet. Sonuç olarak şunu söylüyorum. Çok büyük bir çaba harcıyorlar. Yani şu anda A K P medyası da şaşkın, ne yapacağını bilemiyor. Onun için H D P konusunu bir şekilde böyle diri tutmaya çalışıyorlar. O zaman diyorum ki arkadaş, H D P başlı başına seçime girsin. İşi ikinci tura bıraksın. İkinci turda ne yapacaksa e, o zaman yapsın ama aklı selim davransın. Bu ülkenin insanları olduklarını unutmasınlar diyorum. Bugünlük bu kadar diyorum. Yarın görüşmek üzere ki herhalde bu bugün anlattıklarımdan sonra Türkiye'de bugün de bir takım e, tuhaflıklar yaşanabilir. Yarın da belki onu, belki de bambaşka şeyleri konuşacağız. Hoşça kalın.